Öte yandan hafta sonu virüsle mücadele kurallarının hiçe sayıldığı görüntüler gelince illerde de denetimler artırıldı sayın seyirciler. Kocaeli'ye gideceğiz şimdi. Emniyet ekipleri kentte koronavirüs tedbirlerine ilişkin denetim yapıyor. Peki manzara ne? Halit Yılmaz'dan öğreneceğiz. Halit.
Anda Özmen, Kocaeli Türkiye'nin en kalabalık kentlerinden ve özellikle işçi kesimin yoğunlukta olduğu kentlerden birisi. Yani koronavirüsle mücadelenin başladığı ilk günden itibaren Kocaeli'de denetimler aralıksız sürdürülüyor. İşte Kocaeli Emniyet Müdürlüğü bir slogan elde etmiş vaziyette. Bu sloganlardan hızlı mı normalleşelim yoksa güvenli mi normalleşelim? Güvenli normalleşmek için aralıksız yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda kentin en işlek caddelerinden bir tanesindeyiz. Fethiye Caddesi ve Demiryolu Caddesi'nin birleşmiş olduğu nokta ki burası hem bankaların yoğunlukta olduğu bir bölge hem de vatandaşların yeme içme mekanlarına uğramış olduğu bir bölge. İşte bu bölgede Emniyet Müdürlüğü ekipleri yoğun çalışmalar yapıyor. Peki nedir bu yoğun çalışmalar içerisinde? Mesafe kuralına, sosyal mesafe kuralına dikkat edilip edilmediği konusunda vatandaşlar mutlaka durdurulup uyarılıyor. Diğer taraftan vatandaşların açık alanlarda maske takması Kocaeli'de bir zorunluluk. Dolayısıyla maske takmayan vatandaşlar önce maske takmaları konusunda uyarılıyorlar ve ardından şayet maskeleri yoksa emniyet yetkilileri kendi maskelerini vatandaşa takdim ediyorlar. Yani bir liralık maske bizi milyonlarca liralık zarardan veyahut da sağlığımızı kaybetmekten koruyor. İşte bu sloganda maskemi paylaşıyorum, lütfen maskenizi takın. Şayet maske takmama konusunda ısrar edenler olursa işte o zaman cezai müeyyide uygulanıyor. Dediğim gibi bankaların önlerinde her ne kadar sosyal mesafe için çizgiler çekilmiş olsa da vatandaşlar zaman zaman bu mesafe kuralını ihlal edebiliyor. Zaman zaman el ele gezenlerin olduğunu görebiliyoruz. İşte onlar da yine emniyet ekipleri tarafından uyarılıyorlar. on iki ilçenin tümünde bu uygulama yapılıyor. Kentin giriş çıkışlarında da tabii uygulamalar yapılıyor. Özellikle hafta sonları Kocaeli Doğu Marmara'dan ve İstanbul'dan yoğun bir turist akını alıyor ki sayfiye yerleri ve yeme içme mekanları oldukça yoğun ilgi görüyor. Tabii hafta sonları bu yoğun ilgi görülünce rakamların yukarı yönde oynamaması için olumsuz rakamların işte Emniyet Müdürlüğü ekipleri bu uygulamaları yapıyor. Peki bu süreç içerisinde örneğin yapılan uygulamalarda neler elde ediliyor onları da paylaşayım isterseniz. Özellikle maske takma konusunda, maske takmamak konusunda ısrarcı olan on yedi kişiye mesela dün ceza yazılmıştı. Yapılan bu uygulamalarda, araç trafiği durdurmalarda da çok sayıda kanun kaçağı isimlerin de aranır vaziyette olan isimlerin de yakalandığı bilgisini de paylaşalım. Sözü sana bırakalım. Anda Öz-